Google görüntüsünü altlık olarak planımızın altına getirebiliriz. Bunun için yapmamız gereken çalışmalar. Tabakalardan Temp Object diye bir tabakamız var. Programa beraber geliyor. Bu tabakayı aktif yapıyoruz. Daha sonra Rectangle komutuyla dimension'ı sekiz yüz uzunluğu, altı yüz genişliği olarak belirliyoruz. Ve bu kutuları projemizin altına, planımızın altına yerleştiriyoruz. İlkini yerleştirdikten sonra köşelerini yakalama modlarıyla yakalayarak birbirlerine tam köşelerinden, kenarlarından birleşecek şekilde bunu ayarlıyorum. Daha sonra yerleşim düzgün değilse hepsini beraber seçip bunu kaydırabilirim de. Kutularımı yerleştirdikten sonra raster tabakası, bu tabaka yoksa açıyoruz. Başka bir tabaka da olabilir ama altlık görüntülerin aynı tabakaya ve farklı bir tabakaya gitmesini istiyorum. Yani diğer proje tabakalarında. Google açık. Burada programda koordinat sistemimi seçtim. Google'a bağlandım. Kamera yüksekliğini belirledim. Kuzey, kuzeyde tam yukarıdan kuş bakışı, görüntüyü bozmuyorum. Arazi modeli kapalı. Zaten program e, işleme girerken uyarı verecek. Arazi modeli kapalı ve kamera ayarlı olmalıdır. Okey. Buradan şu kutuları seçiyorum. Enter ile. Evet. Program ne yaptı? Ee, raster görüntüyü planın altına getirdi. Görüntüler aktarıldı diye mesaj geldi. Şimdi burada e, fotoğraflar yukarıda kaldı. Planım altta kaldı. Buradan fotoğrafları seçiyorum. Alta gönderiyorum. Planımı üste getirdim. Burada e, rasterların kenarında çizgiler çıkabilir. Benimkinde çıkmıyor. Bunun nedeni de image frame komutu var. Burada. Burada eğer bir ise bu değer, bu şekilde rasterların kenarında e, şeyler çıkar, çizgiler çıkar. Ama bu sıfırsa bu çizgileri görmezsiniz. Yani daha birleşik tüm bir görüntü elde edersiniz. Bu şekilde de planımızın altında Google görüntüsünü. Normalde yirmi beş binlik haritalar getiriliyor planın altına ama e, bir zaman sonra Google görüntüleri de belki istenmeye başlayacaktır. Bu Google görüntüleri şeyi bozabilir, e, planı boğabilir daha doğrusu. Yani bunların şeyleriyle oynayabiliriz. Ayarlarıyla oynayabiliriz. Şuradan raster imaj. Bunların e, mesela elli yapayım. Biraz daha mesela transparan bir şey e, görüntü elde ettim. Evet. Değerlerle oynayarak uygun değerler bulma şansınız var. Aydınlatmayı veya kontrastı artırıp azaltabilirsiniz.